Merhaba Onlu Kitap dinleyicileri. Bugün sizlerle Ömer Seyfettin'in unutulmaz eseri Kaşağı'yı seslendireceğiz. Keyifli dinlemeler. Ben şimdi büyüdüm. Ama bazı kokular var ki insanı bir anda çocukluğuna geri götürür. Islak toprak, taze saman, demire vurulan çekiç sesi ve ahırın ağır ama sıcak kokusu. Ne zaman burnuma öyle bir koku gelse gözümün önüne o günler gelir. Kış sabahları henüz hava ağarmamışken kapının önünde duran ayaz, uzaklardan gelen köpek havlamaları, babamın sert sesi, annemin içli bakışları ve elbet Hasan, küçük kardeşim. Biz iki kardeştik. Ben büyüktüm, Hasan benden küçüktü. Boyu kısaydı ama gözleri benden daha cesur bakardı. Babamın yanında susar, annemin eteğine tutununca gülümserdi. Benim içimde yaramazlık kaynar, Hasan'ın sükuneti beni daha çok kışkırtırdı. Babam, erkek adam doğru söyler, derdi. Annem her fırsatta, yalan günah oğlum, diye fısıldardı. O yaşta doğruluk ile günah kelimeleri birbirine karışırdı zihnimde. İkisinin de ne demek olduğunu tam bilmezdim. Ama her ikisi de babamın kaşlarını çatmasına yetecek kadar önemli şeylerdi. Evin arkasında geniş bir avlu vardı. Avlunun sonunda kiremit çatılı uzun bir ahır. Kapısı açıldığında sıcak bir buhar yüzüme vurur, atların soluğu havada asılı kalırdı. Samanların üzerinde parlayan toz tanecikleri güneşin ilk ışığında altın gibi ışıldardı. O ahırda her şey büyülü gelirdi bana. Palanlar, yem çuvalı, dizgin, fırça ve duvarda sıra sıra asılı kaşağılar, kaşağı, demirden, yuvarlak, dişli bir tarak, atın tüylerini sertçe tarayıp üstündeki kiri, tozu söküyor. Tüyleri parlatıyordu. Her dişin çıkardığı ince tıngırtı benim içimde garip bir heyecan uyandırırdı. O ses hem korkutur hem hoşuma giderdi. Babam her sabah ahıra uğrardı. Kollarını sıvar, atın boynunu sıvazlar. Seyise, "Haydi bakalım," derdi. Sonra bize dönüp, "İşinize bakın, kaşağıya el sürmek yok," diye uyarırdı. O yok kelimesi aklıma çakılırdı. Hasan başını eğer, ben gözlerimi kaçırarak, "Yok ama bir gün bakacağım," diye geçirirdim içimden. Kışın ortasıydı. Rüzgar çatıyı titretiyor, bahçedeki ağaçlar kar tozuyla örtülüyordu.
Annem sobayı yakmış, mutfaktan süt kokusu geliyordu. Ben pencerenin önünde ayakkabımı giyerken dışarı bakıyordum. Kar yavaş yavaş yağmaya başlamıştı. Hasan topunu ayağıyla çevirdi. "Bugün oynayamayacağız," dedi. Ben gülüp "belki" dedim. Ama aklımda bambaşka bir şey vardı. O sabah babam ilçeye gidecekti. Seyis atı hazırlıyordu. Kaşağı seyisin elindeydi. Güneş demirin üzerinde pırıl pırıl yansıyordu. Bir anda o parıltıya kilitlendim. İçimde bir kıvılcım yandı. Babamın sıkı tembihine rağmen o şeyi yakından görme isteği beni içten içe yemeye başladı. Babam bindi, yola çıktı. Annem odalarına çekildi. Avlu sessizdi. Sadece rüzgar esiyor, saman hışırtısı duyuluyordu. Hasan'la göz göze geldik. Ben kısık bir sesle "Ahıra in" dedim. O, "Babam kızar" dedi. Ben gülüp "Bir bakıp çıkarız" dedim. Küçük bir tereddütten sonra başını salladı. Kapıyı ittik, ahırın içinden sıcak bir hava yüzüme çarptı. Atların nefesi, samanın kokusu, tahtaların gıcırdaması. Hepsi bir anda bizi yuttu. Sanki yasak bir dünyanın kapısından geçmiş gibiydik. Ahırın karanlık köşesinde duvarda asılı parlak bir şey parladı. Kaşağı, elimi uzattım. Soğuktu, ağırdı. Dişleri parmaklarımı tırmaladı. Hasan, "Bırak!" dedi. Ben gülümseyip demiri kaldırdım. "Bak," dedim. "Ne kadar güzel." Kaşağı çevirdim, dişleri ışıldadı. Atların biri başını bize doğru çevirip soludu. O sıcak nefes yüzüme değdi. "Bir kere deneyeyim," dedim. Hasan sessiz kaldı. Ben adım attım, atın yanına yaklaştım. Kaşağı tüylerin üzerine koydum. Yavaşça çevirdim. Tüylerin altından parlak bir renk belirdi. "Görüyor musun?" dedim. Hasan'ın gözleri büyüdü. Heyecanla yaklaştı. O anda kendimi çok büyük hissettim. Kaşağı biraz daha sert bastırdım. At kuyruğunu sallayıp geri çekildi. Hasan "Yavaş" diye fısıldadı. Ama ben dinlemedim. Bir kere daha çevirdim. Sonra bir ses duydum. Küçücük, ince bir ses. Çıt. Bir anda içimde soğuk bir dalga yayıldı. Kaşağı çevirdim. Dişlerden biri hafifçe eğilmişti. Hasan bembeyaz oldu. "Bırak," dedi. Ben el alem bir şey demez, dedim. Ama içimde bir taş oluştu. Küçük, soğuk, ağır bir taş. O anda kapı gıcırdadı. İkimiz de dona kaldık. Ses avludan değil, rüzgarın oynadığı bir tahtadandı. Yine de yüreğim hızla çarpıyordu. Kaşağı çivisini asmak istedim. Elimi sabit tutamadım. Ter avuçlarımda birikti. Sonunda yerine astım. Kapıya koştuk. Avluda kimse yoktu. Rüzgar kırık bir tahtayı ileriye geri sallıyordu.
Hasan derin nefes aldı. Ben başımı eğdim. Kulaklarımda hala o ses vardı. Çıt. Sanki duymamış gibi davrandım. Ama duymuştum. Hem de çok net. Akşamüstü kar yağışı arttı. Babam dönmeyecekti, şehirde işi vardı. Ama benim aklım hala ahırdaydı. Kaşağı çivisinde asılı duruyor muydu? Dişi kırık mıydı? O küçük ses gerçek miydi yoksa hayalim mi? Yatağa girdiğimde soba sönmek üzereydi. Tavanın köşesine vuran ışıkta tozlar dönüyordu. Gözlerimi kapadım ama uyuyamadım. O ses hala orada. Çıt! Sabah uyandığımda odanın içi griydi. Soba sönmüş, hava keskin bir soğukla dolmuştu. Gözlerimi açar açmaz dünkü o ses yankılandı kulağımda. Çıt! Küçücük ama içimi delen o ses. Sanki o sesle birlikte içimde bir şey kırılmıştı. Kendimi avutmaya çalıştım. Belki yanlış duydum. Belki hiçbir şey olmadı, dedim ama içimdeki sıkıntı gitmedi. Kahvaltıya indiğimde annem masadaydı. Hasan karşıma oturmuş, sessizce sütünü içiyordu. Göz göze geldik. O an kalbim sıkıştı. Yüzüme bakmadı, kaşığını yavaşça karıştırdı. Ben de önündeki ekmeğe baktım, elim titredi. O kadar sessizlik vardı ki sanki evin içinde nefes almak bile suçtu. O sessizlikte sadece saat tıkırtısı duyuluyordu. Ben elimdeki bardağı yere düşürecek gibi oldum ama tutundum. Tam o anda dış kapı gıcırdadı. Ayak sesleri geldi, babam dönmüştü. İçeri girdiğinde her zamanki gibi sessiz bir sertlik vardı adımlarında. Paltosunu çıkardı, sobanın yanına astı. "Ahır temizlendi mi?" dedi anneme. Annem, "Seyis birazdan bakar efendi," diye cevap verdi. Babam başını salladı. "İyi, ben de sabah kontrol ederim, kaşağı da yanıma alırım." O anda elimdeki ekmeği bıraktım. Sanki parmaklarım buz kesti. Hasan da dondu. Gözlerimiz bir an çakıştı. Kalbim sanki göğsümden dışarı fırlayacaktı. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalıştım. Ama ellerim soğudu, alnımdan ter damladı. Biraz sonra babam ahıra indi. Pencereden baktım. Elinde kaşağı tutuyordu. Dişlerine dikkatle baktı. Sonra birini parmağıyla yokladı. Kaşağı çevirdi. Bir kez daha çevirdi. Sonra başını kaldırdı. Sesi tüm avluyu doldurdu. "Bu kim yaptı bunu?" O an nefesim kesildi. Hasan'ın yüzü bembeyaz oldu. Annem koşarak çıktı. "Ne oldu efendi?" dedi. Babam sinirle kaşağı gösterdi. "Bir diş kırılmış, dün de bir şey yoktu. Kim girdi ahıra dün akşam?"
Seyis geldi, şaşkın. "Ben değilim beyim," dedi. Kapıyı kilitlemiştim. Babamın sesi keskinleşti. "Peki kimdi o zaman?" Annemin sesi titredi. "Çocuklar mı?" dedi. Babam bana ve Hasan'a baktı. "Çağır onları." Kalbim boğazıma tırmandı. Hasan korkuyla bana baktı. Kapının önünde beklerken dizlerim titriyordu. Babam elinde kaşağıyla duruyordu. Metal parça elinde parlıyordu. Yanına yaklaştık. Babamın yüzü kapkaraydı, kaşları çatılmıştı. "Hanginiz dokundu buna?" dedi sertçe. Hiç ses çıkmadı. Hasan bana baktı, nefesini tuttu. Ben gözlerimi yere indirdim. Babam bir adım yaklaştı. "Söyleyin," dedi bu kez daha sert. Hasan nefes aldı. "Ben," diyecek oldu. Ama ben, ben ondan önce konuştum. "Hasan yaptı baba." Söz ağzımdan çıkar çıkmaz içimde bir şey yıkıldı. Sanki bir dağ devrildi. Sesini kimse duymadı ama ben duydum. Babamın yüzü bir anda değişti. Kaşağı elinde çevirdi, dişine baktı, sonra Hasan'a döndü. "Demek sen elledin," dedi. Hasan konuşamadı. Gözleri bana takılı kaldı. O bakış, o sessizlik. Yıllar geçse de o an gözümün önünden gitmez. Babam bağırmaya başladı. "Sen uslu görünürsün ama meğer yaramazmışsın ha. Kaşağı kırarsın, sonra susarsın. Atın sırtına zarar verseydin ne olacaktı?" Hasan başını eğdi. Elleri yanlarında sessizce durdu. Ben o an kıpırdayamadım. Sanki bütün dünya susmuştu da sadece kalbimin atışını duyuyordum. Babam kaşağı çivisini astı, eliyle işaret etti. "Bir daha o kapıya yaklaşmayacaksınız. Duydunuz mu?" Sesi tok, tartışmasızdı. "Duydun mu Hasan?" Hasan başını kaldırmadan kısık bir sesle "Duydum," dedi. Babam bize bir süre baktı, sonra arkasını dönüp gitti. Annem Hasan'ın omzuna elini koydu. Ama Hasan o eli bile hissetmedi sanki. Sadece yere baktı. Ben konuşmak istedim. Ben diyecektim ama kelime boğazımda takıldı. Annem sessizce içeri girdi. Hasan bana bakmadan arkasını döndü, odasına gitti. Ben kaldım. Ahırın kapısı açık, duvarda asılı kaşağı bana bakıyordu sanki. Sanki o demir parça değil, gözleri vardı ve bana sessizce yalan söyledin diyordu. O gün hiç konuşmadık. Ne annem, ne ben, ne Hasan. Babam akşam eve döndüğünde sadece atlar iyi, ahır sağlam dedi. Ama o cümle içimde bir hançer gibiydi. Yemek boyunca tek kelime etmedim. Hasan ise tabağına bile bakmadı. Kaşığını elinde çevirdi, sonra bırakıp çıktı. Annem peşinden gitmedi. Evde bir sessizlik çöktü, soba çıtırdısı bile sanki kısıldı.
O gece uyuyamadım. Yorganın altında dönüp durdum. Dışarıda rüzgar uğulduyor, tahtalar gıcırdıyordu. Her gıcırtıda aynı sesi duydum. Çıt, çıt, çıt. Sanki duvardaki kaşağı her rüzgarda bana hatırlatıyordu o yalanı. Gözlerimi kapadım ama içim hiç susmadı. Sabah gün doğmadan bir sesle uyandım. Kapı gıcırdadı. Adımlar, küçük, yavaş adımlar. Hasan. Elinde bir şey vardı sanki. Pencerenin aralığından baktım. Avluya çıktı. Soğuk hava içeri doldu. Biraz sonra öksürük sesi geldi. Derin, kesik kesik bir öksürük. Annem koştu. "Hasan, nereye gidiyorsun oğlum?" dedi. Cevap gelmedi. Bir uğultu, ardından kovayı deviren bir ses. Ben de fırladım. Ayaklarım çıplak, zeminin soğuğu iliklerime işledi. Avluya çıktığımda Hasan yere çökmüştü. Yüzü kireç gibiydi. Alnından ter akıyordu. Annem eğildi. "Eyvah!" dedi. "Çok ateşi var." Babam içeriden seslendi. "Ne oluyor orada?" Annem, "Üşütmüş olabilir," dedi. Hasan'ın başını kucağına aldı. Ben yaklaştım ama o bana bakmadı. Sanki gözleri bana değil, bir duvarın arkasına bakıyordu. O gün Hasan yatağa yatırıldı. Annem başında ıslak bezle bekliyordu. Babam doktora haber gönderdi. Evde herkesin yüzü asıktı. Ben odama çekildim. Pencerenin önünde dizlerimi karnıma çektim. Dışarıda kar yağmaya başlamıştı. Beyaz sessizlik her şeyi kaplamıştı. Ama içimdeki gürültü dinmiyordu. Akşam üzeri annem odadan çıktı. Gözleri doluydu. Ben usulca Hasan'ın yanına girdim. Yüzü solgundu, alnı yanıyordu. Yanına oturdum. "İyi misin?" dedim. O sesini çıkarmadı. Sadece bir an gözlerini açtı, bana baktı ve fısıldadı. "Niye söyledin?" O an boğazım düğümlendi. Ne diyeceğimi bilemedim. Öyle olması gerekiyordu, dedim. Ama kendi sesim bile bana yabancı geldi. Hangi gerek, hangi doğruluk, kardeşinin kalbini kırmaya ne gerek olabilir? Hasan tekrar gözlerini kapadı. Ben odayı terk ettim. Kapı eşiğinde durup geri baktım. Annem başında bekliyordu. Soba sessizdi, oda loştu ve duvarda asılı kaşağının gölgesi sanki yataktaki kardeşimin üstüne düşüyordu. Ben başımı çevirdim. Kendi kendime fısıldadım. Keşke ben deseydim baba, keşke ben. Ama artık çok geçti.
Ev sessizdi. O kadar sessizdi ki sobanın içindeki közün cızırdaması bile kalbimin atışına karışıyordu. Annem Hasan'ın başında oturuyordu. Elinde bir bez sürekli alnını siliyor, dudaklarının arasından dualar mırıldanıyordu. Ben kapının kenarında duruyor, içeri girmeye cesaret edemiyordum. Ne zaman bir adım atsam kalbim sıkışıyor, boğazımda bir şey düğümleniyordu. Babamın ayak sesleri koridorda yankılandı. Kapıyı açıp içeri girdi, başını eğip Hasan'a baktı. Sonra anneme dönüp "Nasıl?" dedi. Annem "Ateşi düşmüyor" dedi kısık bir sesle. Babam bir süre sustu. Sonra elini sakalına götürüp "Doktor ne dedi?" diye sordu. Annem ilaçlarını verdi, dua etmemizi söyledi, dedi. Babam derin bir nefes aldı, başını çevirdi, beni gördü. "Sen ne duruyorsun orada?" dedi sertçe. "Git sobaya odun at." Bir kelime bile edemedim. Sadece başımı sallayıp odadan çıktım. Sobanın kapağını açarken elim titredi, odun yere düştü. Kapağın demiri elimin üstüne değdi, parmağım yandı. Ama canımın acısından çok içimdeki suç beni yakıyordu. O gece kar yağmaya devam etti. Dışarıda beyaz bir sessizlik vardı, içeride ise kara bir gölge. Babam sandalyeye oturdu, başını iki elinin arasına aldı. Annem diz çökmüş, dua ediyordu. Ben bir köşede dizlerimi karnıma çekmiş, kendi kendime fısıldıyordum. Keşke söylesem, keşke gerçeği anlatsam. Ama her düşündüğümde babamın yüzü gözümün önüne geliyor, korkudan dilim tutuluyordu. O sert bakışlar, o tok sesi, yalan söyleyen adam olmaz dediği o sözler. Nasıl anlatacaktım? Baba ben yalan söyledim, Hasan değil mi diyecektim. Sonra ne olacaktı? Belki dayak, belki azar ama asıl korkum bu değildi. Asıl korkum babamın gözlerindeki o hayal kırıklığıydı. Sabah olduğunda Hasan'ın nefesi zor çıkıyordu. Yüzü solgundu, dudakları kurumuştu. Annem ağlamamak için kendini zorluyordu. Babam sessizdi, gözlerini kaçırıyordu. Evdeki herkes sessizdi ama o sessizlikte en çok benim suçum konuşuyordu. Kapının eşiğinde oturdum. Hasan gözlerini araladı. Zayıf bir sesle "Abim" dedi.
"Efendim," dedim. Hemen başını eğdim. "Kaşağı," dedi, nefesi kesildi. "Ne olmuş?" diye sordum ama devam etmedi. Sadece gözlerini kapadı. O anda içimde bir şeyler koptu. Sanki bir uçurumun kenarında duruyordum. Aşağısı karanlıktı. Dışarı çıktım. Hava hala karlıydı. Ahırın kapısına baktım. O kapı, o gün yasaklı olan, o gün bizi içine alan o karanlık kapı. Yavaşça yaklaştım. Elimi demir tokmağa koydum. Soğuktu. Kapıyı açtım, içeri girdim. Atlar sessizdi. Saman kokusu, o bildik sıcak nefes. Ama bu kez o koku bana huzur değil, utanç verdi. Duvarda o çivide kaşağı hala asılıydı. Yaklaştım. Elim titreyerek dokundum. Eğilmiş diş oradaydı. Gözlerim doldu. "Ben yaptım," dedim kısık sesle. "Ben kırdım." O anda biri omzuma dokundu. Babam. Arkamı döndüm. Gözleri üzerimdeydi. "Sana demedim mi el sürme," dedi. Sesi öyle sertti ki yüreğim yerinden çıktı. Kaşığı elime almıştım. "Baba!" dedim ama kelime yarım kaldı. O an bir şey söyleyecektim, her şeyi anlatacaktım. Ama babam elimdeki kaşığı aldı, duvara çarptı. Demir yere düştü. "Defol git buradan," dedi. Ben korkudan kaçtım. Avluya çıktım, karın içine dizlerimin üstüne çöktüm. Nefesim buhar olup havaya karışıyordu. Elleriyle yüzümü kapadım. Ağlamak istedim ama ağlayamadım. Günler geçti, Hasan yataktan kalkamadı. Bazen gözlerini açıyor, bazen uzun süre sessizce tavana bakıyordu. Ben odasına girmeye cesaret edemiyordum. Annemin gözleri morarmıştı, babam sustukça daha da sertleşiyordu. Evdeki hava ağırdı, kelimeler bile yürümekte zorlanıyordu. Bir akşam annem beni çağırdı. "Gel oğlum," dedi. Odaya girdim. Hasan yatakta yatıyordu. Başında kandil yanıyordu. Gözleri açıktı ama bakışları donuktu. Yavaşça yaklaştım. Yanına oturdum. O kadar sessizdi ki nefesini bile duyamadım. Ellerini tuttum. Buz gibiydi. "İyileşeceksin," dedim fısıldayarak. Bir süre sustu. Sonra dudakları kıpırdadı. "Yalan söyledin," dedi. Kelime kelime, nefes nefese. O an kalbim paramparça oldu. Cevap veremedim. Gözyaşlarım yanaklarıma aktı. O sadece baktı. O kadar sakin, o kadar sessiz baktı ki, sanki beni değil, içimdeki yalanı seyrediyordu. Annem başını çevirip ağlamaya başladı. Ben ayağa kalktım, odadan çıktım. Koridor karanlıktı. Ahırdan gelen o metal kokusu burnuma doldu.
Yine o kapıya baktım. Kendimi oraya doğru yürürken buldum. Kapıyı açtım. Kaşağı hala yerdeydi. Demirin soğukluğu parmaklarımı dondurdu. Duvarda asılı olan gölgesi tıpkı bir suç gibi üzerime düşüyordu. Kaşağıyı aldım. Baktım. Kırık diş eğriydi. Ama o eğrilik benim içimdeki eğrilikten farksızdı. Kendimden nefret ettim. Demiri yere bıraktım. Diz çöktüm. Ellerimi yüzüme kapadım. Sessizce ağladım. O sırada dışarıdan annemin sesi geldi. "Gel, gel çabuk." Ayağa fırladım. Odaya koştum. Hasan'ın yüzü solgundu, gözleri yarı kapalıydı. Annem ağlıyordu. Babam sessizce duruyordu. Elleri titriyordu. Yatağın yanına eğildim. "Hasan," dedim. "Ben yaptım. Ben kırdım o kaşağıyı." Ama sesim çıkmadı. Sadece dudaklarım kıpırdadı. O artık duymuyordu. Gözleri bir kez daha açıldı, sonra kapandı ve bir daha açılmadı. O an dünya sustu. Soba sustu, rüzgar sustu, ben sustum. Sadece içimde bir uğultu kaldı. Vicdanımın sesi. "Keşke söyleseydin," diyordu. Keşke. Evde o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Sanki duvarlar bile konuşmayı bırakmıştı. Her şey sessizdi. Sandalyeler, tabaklar, hatta sobanın içindeki alev bile. Yalnızca içimde yankılanan bir ses vardı. Ben yaptım. O sabah Hasan'ın ölümünden sonra evin üstüne kar gibi bir hüzün çökmüştü. Annem ağlamaktan gözleri kızarmış, sesi kısılmıştı. Babam kimseyle konuşmuyor, avluda bir ileri bir geri yürüyordu. Ben köşede dizlerimi karnıma çekmiş oturuyordum. Her nefes alışımda göğsüm sızlıyordu. Korkudan değil artık, utançtan. Akşam olunca babam sessizce içeri girdi. Bir süre kapının yanında durdu. Gözleri nemliydi ama ağlamadı. Annemle kısa bir bakışma oldu. Sonra başını önüne eğdi. Sadece kader diyebildi. O kelime o kadar ağırdı ki evin içindeki hava bile değişti sanki. Ben başımı kaldırmadım. Çünkü kader değildi bu. Benim elimdi, benim yalanımdı. Gece olduğunda herkes odasına çekildi. Ben uyuyamadım. Yorganın altında kıpırdamadan yattım. Rüzgar dışarıda uğulduyordu. Bir an gözüm duvardaki gölgeye takıldı. Kaşağı orada değildi. Babam onu kaldırmıştı. Ama ben gözümü kapatsam bile o demir dişleri zihnimden gitmiyordu. O kırık diş, o küçücük eğri diş. Beni her nefeste tekrar hatırlatıyordu kendini.
Sabah olduğunda hava daha da soğumuştu. Annem sessizce camı açtı, kar taneleri içeri doldu. Evde bir yas havası vardı. Komşular geldi, başsağlığı diledi. Ben bir köşede kımıldamadan oturuyordum. Herkesin sesi uzak geliyordu. Kendi içimde boğulmuş gibiydim. Bir ara babam dışarı çıktı. Ahırdan gelen tahta seslerini duydum. Kapı gıcırdadı. Atların homurtusu geldi. O sesleri duymaya dayanamadım. Ayağa kalktım, paltomu giydim, dışarı çıktım. Soğuk hava yüzüme vurdu, kar taneleri yanaklarımda eridi. Adımlarımı zorla atıyordum, ahıra vardım. Kapı aralıktı. Babam içerideydi. Elinde o kaşağı vardı. Yere çömelmiş, sessizce bakıyordu ona. Ben kapının önünde durdum. Sanki nefes almak bile suçtu. Babam başını kaldırdı, beni gördü. "Ne istiyorsun?" dedi. Sesi yorgundu. "Bir şey söyleyeceğim baba," dedim. Sesim titriyordu. Adım attım. Bir adım daha. Sonra dizlerimin üstüne çöktüm. Baba, o kaşağı ben kırdım. O an sessizlik dondu. Babamın yüzündeki çizgiler sertleşti. Gözleri büyüdü. Sanki söylediğimi anlamadı önce. "Ne dedin?" dedi. Ben, dedim. Ben kırdım. Hasan değil. Sözlerim parça parça döküldü. Ben elledim. Hasan bana mani oldu. Sonra korktum. Yalan söyledim. Babam uzun süre sustu. O kadar uzun ki o sessizlik bir ömür gibi geldi bana. Sonra ayağa kalktı. Elindeki kaşağı yavaşça çiviye astı. Bana bakmadan konuştu. "Artık ne söylesem boş," dedi. Sesi taş gibiydi. Sonra kapıya yöneldi. "Git," dedi. "Git içeride otur." Ben başımı kaldıramadım. Yere eğildim. Karın üzerine bir damla gözyaşı düştü. O kadar sıcakmış ki eritti hemen altındaki karı. O an Hasan'ın sesi kulağımda yankılandı. "Yalan söyledin." Dizlerim titredi. Kaşağıya baktım. O kırık diş bana doğru bakıyor gibiydi. Artık hiçbir şey söyleyemezdim. Ne babama, ne anneme, ne kendime. O günden sonra babam benimle hiç konuşmadı. Ne kızdı, ne sevdi. Sadece sustu. O sessizlik her şeyden daha ağırdı. Ben büyüdüm. Yıllar geçti. Ama o kırık dişin sesi hala kulağımda. Her kar yağdığında, her rüzgar estiğinde, her demir sesi duyduğumda. O günü hatırlıyorum. Kardeşimin yüzünü, o son bakışını ve içimde hiç kapanmayan o yara, şimdi her kış geldiğinde karın üzerine düşen her taneleri izlerim. Ahırın önünden geçerken o eski duvarı görürüm. Kaşağı çoktan paslanmış, dişleri dökülmüş. Ama ben ne zaman gözlerimi kapasam yine o sesi duyarım. Çıt! Sanki kırılan diş değil, benim içimdeki çocukluktur.
Bir zamanlar sadece bir merakla dokunmuştum o demire. Ama o merak beni bir ömür boyu taşıyacağım bir utanca dönüştü. Bazen düşünürüm. Eğer o gün cesaret edip ben yaptım deseydim Hasan hala yaşar mıydı? Belki evet, belki hayır. Ama bir şey değişmezdi. Yine bu karanlık gecede, yine bu sessiz pişmanlıkla baş başa olurdum. Çünkü bazı yalanlar sadece dili kirletmez, ruhu da susturur. Ve ben o günden beri hiç tam olarak konuşamadım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Onlu kitapla bir hikayenin daha sonuna geldik. Gerçekleri zamanında söylemek bazen bir ömür pişman olmaktan iyidir. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Onlu kitapla kalın.